<clears throat> Abi ben kaçar. Allah'a emanet ol. İyi geceler. İyi geceler Nermin. Gider ayak bir like atar mısın yeni yayına? Ben de zaten bir hareket duruma göre bakacağım. Yarım saat de durabilirim. kırk beş dakika da durabilirim. Yani duruma göre bakacağım. Bir keşfeti kontrol etmek için yayını o yüzden kapat aç yaptım aslında. Sağ ol, Allah razı olsun. Ne kalabalık lan. Bura kalabalık. Diğer bölgeye mi gitsek? Şans bakalım. Ee, çık şuradan. <laughs> Muhammed diyor ki kaç bakalım kaç. Ama erken kalkacakmış. Spor varmış. Nermin işin yoksa bir yarım saate kapatırım zaten en erken. Hani sohbetin durumuna göre değişir. İşin yoksa kal istersen. Ama işin varsa da tutmayayım. Ben de şeyi izlerim belki. Bu ara internetten geri- biraz geriden gidiyorum. Eşref Rüya'yı izle- izlerim belki. altıncı bölüm bakacağım. Çok çok yayından sonra. Eyvallah Seko. Ee, iyi yayınlar demiş. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Eşref Rüya ne lan? Normal dizi izleyin kardeş demiş. Hmm, Samsun kardeş. Abi Eşref Rüya kanka Eşref Rüya'yı sen aşk dizisi olarak izliyorsan o senin sorunun. Ben Eşref Rüya'yı aşk dizisi olarak izlemiyorum ki. Eşref Rüya'da anlatılan hikaye çok farklı bir şey. Yani sen onu anlayamadıysan ben onu sana konusunu açmayayım. Yani siz gerçekten Eşref Rüya'yı aşk dizisi olarak izliyorsanız o senin sizin probleminiz. Ben aşk dizisi olarak bakmıyorum oraya. Ben normalde bu saatte beklemiyorum abi. Ara ara bir ara sabahladım. Başka sabah başka yok sabah sonra oradan işe gitmem gerekiyor. Bana müsaade kusura. Benim de, benlik bir durum yok ya. Ben Muhammed'den dolayıydım. Ya kardeşim sen deli misin asıl ya? Bir kaybol git ya. Adamların yanında olsan adamlara yalakalık yaparsın ben de ekran, kamerada oynayayım diye. Burada bize lagolaga yapıyorsun ya. Adam yolda görsen abi seni severek izliyorum diye yalakalık yaparsın ya. Haksız mıyım arkadaşlar? Sosyal medyada delikanlılık yapmayın yalandan yere ya. Öyle değil Muhammed. Şimdi Eşref Rüya'ya sen bana sen çamur atıyorsun. Sen şimdi Çağatay Ulusoy'u yolda görsen yalakalık yaparsın anasını satayım. Merhaba Uğur, hoş geldin. Sana demedim. Ha, bana ha, siz kendi aranızda mı konuşuyorsunuz Nermin? Ben demek ki arkadaşa diyorum ya. Normal dizi dediğin hangi diziden bahsediyorsun acaba? <laughs> Şu kanal yerel kanallarda erotik erotik dizilerinden mi bahsediyorsun? Neyse. Şu milletin şu gereksiz yorumlarına uyuz oluyorum ya. Abi real hayatta yapamayacağınız şeyleri burada konuşmayın. Ee, nasıl, nasılsın Uğur? Nereden katılıyorsun? <laughs> Abim Ankara. Nermin seninle baş edilmez bu, bu gece ben bunu anladım ben Nermin. Ben de Samsun. Memnun oldum kardeşim. İlk defa mı geliyorsun yayına Uğur? Daha önceden gelmiş miydin? İsmin bildiğine göre ilk defa gelmiyorsun.
Abi yayın yanlışlıkla beğenemedim demiş. Ee, bir beğeni at ya yayına. Sana zahmet. Bize eziyet. Bir beğeni at kanka sana zahmet yayına ya. Yayınımız beğenisiz kalmasın. İlk defa abi. Hmm. Hoş geldin, sefa geldin kanki. Abone olursan mutlu olurum. Ben devamlı açıyorum. Gece gündüz devamlı açıyorum. Evde açıyorum, dışarıda açıyorum. Dur havalar daha yeni yaz geliyor. Daha ben ya kendim olurum ya ekip, ekibim olur. Büyük ihtimal kendim olacağım. Şöyle bir güzel bir piknik alanına gidip öyle bir niyetim var. Orada da yayın açacağım. Belki yarın öyle bir çılgınlık yaparız arkadaşlar. Abi sevgilin ne oldu? Ayrıldım. Şu an sevgilim yok. Teşekkür ederim Uğur. Reis bir osuruk sesi geldi ama demiş. Dikkat etmedim. Belki ben osurmuşumdur ya. Karnım guruldu. Belki ben osurmuşumdur. Evet, önemli olan hesap, niye o kadar hesabım var ben beni bastırıyorsun diye. Neden, ne oldu? Karşı taraf sahtekar çıktı. Boş verin. Biz o konuyu kapattık. Merak ediyorsanız bir önceki yayını izleyebilirsiniz. Daha yeni yayını yeni tazeledim. Bir önceki yayını izleyebilirsiniz. Oradan ne demek e, soruların cevabını alabilirsiniz. Ermen elli tane kız olsa seni senin ne diye alayım bir, bir, bir hesaba demiş. Kısmetlerimi bekliyorum deme sakın abi. Sana buradan uçarım en son. Yok yok. İyi yayınlar abi. Oo Gamze kardeşim hoş geldin. Güven olmaz demek ki kadınlara. Kadınlara güven olur da interneti kullananlara biraz güvenmemek lazım. İnternet biraz sıkıntılı. Kadınlarda sorun yok da kadın kılığına giren giren top erkeklerde sorun var. Erkeklikten sıkılmışlar, kadın kılığına giriyorlar artık. Ne yapıyorsun Gamze, nasıl gidiyor? Dedim bir Turan abinin yayınına gideyim mi dedim. Ya işte Kadir neyse adını ne koyarsan koy. Eskiden erkeklik delikanlılık diye bir şey vardı anasını satayım. Şimdikiler bir tuhaf olmuşlar. Kadınlara özenmek nedir ya? İş abi. Aynen ben de bir yandan yapıyorum şu an, bilgisayardayım Gamze.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Maşallah. Aynen belli belli Muhammed her, her yayında illa bir hesabın çıkıyor. Yok annemin yok kardeşimin yok eski. Kadınlara erkeklere kocam bir sürü sünger, bir sürü süngermiş. Aynen Kadir. Bu hesapla bana kadın değilmiş o zaman görüştüğümüz. Büyük ihtimal öyle. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Değilmiş. Değilmiş. Sahtekar çıktı. Arkadaş sahtekar çıktı. B on iki değerlerine bir baktır demiş. Kim? Ben mi şey mi? Ermin mi? Aslında benim de baktırmam lazım. Yarın aslında hastaneye gideceğim. Gitmişken baktırsam mı? elli bin veya iki yıl hapis, ikisi de çok kötü. Aynen Kadir, kapattık o konuyu bu arada, boşver. Artık olay bizden çıktı. Çok dillendirmeye gerek yok. Öyle şeyleri çok dillendirmeyeceğiniz arkadaşlar. Her şey tadında güzel. Yaptım ya Nermin, B on iki eksikliği işte. Önemli değil Kadir'cim. Arkadaşlar e, bu ekstra bir yayın olduğu için çok uzatmayalım bunu. E, otuz sekiz geç. Yani geç ikide kapatırım, tamam mı? Doğru doğru. iki yüz bin az bile söylemişler sana. O sadece devlete ödediğim vergi. Sen kimsin lan? Bana niye şey atıyor lan? Abi benim. Nine ne yedim? Yayın yapıyorum. Sen ne yedin? Memnunum Kadir.
Valla gelen sponsorlukları da hesaplarsan bir trilyona yakın kazanıyorum. Arkadaşlar ee... Ya kanka bir saattir trollüyorum seni. Gerçekten inandın mı? Ger- gerçekten ben bir trilyon para kazanıyorsam şu an yaptığım işte. Bunu canlı yayında söyler miyim? Sen oraya, sen ortaya bir at bir şey attın, ben de değerlendirdim. O kadar fenomen var arkadaşlar. Allah'ınızı seviyorsanız kafanızı kullanın. Hani kötü niyetten demiyorum, yanlış anlamayın. O kadar büyük fenomenler var. Hangi biri gerçekten kaç lira kazandığını söylüyor? Eyvallah Onur. O zaman dokuz yüz bin lira kazanıyorsun. Ben seni ne yapayım biliyor musun? Ben seni yollayayım. Sen bunu sabaha kadar bir düşün, tamam mı? Sabaha kadar bir düşün. Acaba bu yayıncı ne kazanıyor? Yarınki yayında görüşürüz. Onur hoş geldin. Teşekkür ederim. Arkadaşlar on bir kişiyiz. Yayını beğenir misiniz? Niye olmadı lan? Göndersene. He, şeyden olmuyor.
<clears throat> Kardeş şu ismi değiştirir misin? İsmin gerçekse de kusura bakma. Ben o isimle e, yayında e, izin veremem. Kim kime ne kazık attı ya? Tamam arkadaşlar, e, özel bir işim çıktı. Bir arkadaş, yani bir kardeş bildiğim bir arkadaşımla görüşmem gerekiyor. O ya yaptığım işle ilgili daha doğrusu sesli görüşmemiz gerekiyormuş. Benim çıkmam gerekiyor. Abi sende tam bir Pakistanlı e, yazılımcı tipi var. Doğru doğru. Yazılımcı olduğumu bildin ama Pakistan'ı tutturamadın. Ee, benim şu an çıkmam gerekiyor. Allah'a emanet olun. E, sesli görüşmem gerekiyormuş. Yani bir şey iş yaptığım işle ilgili bir şey anlatması gerekiyormuş arkadaşın.
Zaten yayını ikide kapatacaktık. Biraz erken kapattık. Tamam mı? Ben kapatıyorum. Hadi öptüm sizi, seviliyorsunuz. Gündüz yine ben eğer hastane işi var sabahleyin. Öğleden sonra uyumazsam, ayakta olursam e, şey yaparız, tamam mı? E, ben yayın açarım. Okey. Hatta dışarıda açmayı düşünüyorum. Hava, hava güzel olursa dışarıda açacağım. Hatta şöyle bir niyetim var. Böyle ufak tefek böyle püsküvü müsküvü bir şeyler alıp piknik alanına gidip orada açmayı düşünüyorum. Herke, herkese iyi geceler. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. İlerleyen saatlerde belki bir, bir short atarım. Duruma göre bakacağız. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi hoşça kalın.